PlayStation Plus'a indirim geldi. Çoğunuzun aklındaki ilk soruya hemen yanıt vereyim. Mevcut aboneler bu indirimden yararlanabiliyorlar mı? Aboneliklerini uzatabiliyorlar mı? Maalesef hayır. Sadece yeni aboneler için. Bunu söyledikten sonra muhtemelen videoya tıklayanların bir %80'ini falan kaybettik ama kalanlarla devam. Bu videoda hangi pakette ne kadar indirim olduğunu, hangi paketi tavsiye ettiğimi ve neden PlayStation Plus almanız gerektiğini düşündüğümü söyleyeceğim. Başlayalım. Tarayıcı şu anda benim Türkiye'de olmadığımı algılıyor. Şöyle hemen düzelttim. PlayStation Plus'a katılın dedim. Bu indirim özelinde değerlendirecek olursak Essential en dezavantajlı paket 3 paket arasından. Çünkü hiçbir indirim yok. Yıllık 1400 lira gibi bir ücreti var. Ekstra'da %25 indirim var fakat bu 1 aylık ve 3 aylık paketlerde yok. Sadece yıllık alırsanız var. %25 indirimde 1755 lira oluyor. Normalde ben Ekstra'nın en avantajlı abonelik olduğunu düşünüyorum. Fakat bu sefer biraz daha farklı. Neden biliyor musunuz? Ekstra'da %25 indirim varken Deluxe'e %35 indirim verince ikisi aynı fiyata geliyor neredeyse. 1781 lira. Şu anda webcam'dan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama 1781 lira Deluxe'ün fiyatı, Extra'nın fiyatı da 1755 lira, aralarında 25 lira gibi bir fark var. Aslında Deluxe'ün çok böyle devasa avantajları yok ama yine de bence hazır bu paketleri birini almışken Deluxe almak daha mantıklı. Neden? Klasik kataloğu var. PlayStation 1, 2 oyunları ve oyunların remastered versiyonları. İşte mesela Uncharted ya da The Last of Us'ın remastered versiyonunu oynamak istediğinizde PlayStation 4 versiyonundan bahsediyorum. Deluxe abonesi olmanız gerekiyor. Bu bir sebep. İkincisi, normalde oyun deneme sürümlerini aslında çok aramıyorsunuz yokken ama varken iyi oluyor. Yani yeni oyunların böyle 1 saat, 2 saat, bazılarının 4 saatlik deneme sürümleri oluyor ki ben aslında çoğu oyun için indirip baktım, onu söyleyebilirim. Öyle de ufak avantajları var. Fiyat olarak da çok fark yokken bu şekilde alınabilir. Yani eğer bence aboneliğiniz yoksa, almayı düşünüyorsanız Deluxe almanız en mantıklısı. Şimdi gelelim neden PlayStation Plus aboneliğiniz olması gerekiyor. Bunu birkaç madde halinde sıralayacağım. Her şeyden önce satın almış olduğunuz oyunları online oynamak için zaten en azından PlayStation Plus'ın Essential paketinin olması gerekiyor. Yani diyelim ki FIFA aldınız ya da Call of Duty aldınız. Bunlar online ağırlıklı oyunlar ve arkadaşlarınızla oynamak istiyorsunuz. Hemen orada bir ibare beliriyor. PlayStation Plus'ınız olması gerekiyor. Bence bu olay çok saçma ama benim fikrimi soran yok maalesef. Hani 2700 lira, 3000 lira bir oyuna para verdikten sonra bir de geldiğinizde tekrar bir ödeme yapmanız gerekiyor online için. Bence çok mantıklı değil ama durum bu. İkincisi, bu katalogların her bir tanesi, bu abonelik sistemlerin her bir tanesi size farklı farklı kataloglar sunuyor. Mesela Essential'da aylık 3 tane oyun geliyor. Bunu bilmeyenler olacağını da düşündüğüm için açıklıyorum. Yoksa biliyorum, videoyu izleyenlerin çoğu biliyordur. Ekstra'da aşağı yukarı 500 oyun kadar bir kataloğa sahip oluyorsunuz ve aboneliğiniz devam ettiği sürece bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Bu açıdan şimdi oyunların fiyatını da düşününce, yani bir tane oyun 2700 lira 3000 lira bandında olduğunu düşünürsek AAA yeni çıkan bir oyunun, Abonelik biraz uygun bile kalıyor. Bir sene önce PlayStation Plus'ın fiyatı, bir sene değil özür dilerim, 2 sene kadar falan önce 460 liradan 2300 liraya çıktığında şey demiştim. Plus aboneliğinden de ziyade ayrı ayrı oyunları almak da mantıklı demiştim ama şu anda öyle bir durum yok. PlayStation Plus tekrar biraz oyun satın almaya kıyasla avantajlı bir hale geldi. Kataloğa gelmeyeceğini bildiğimiz bazı oyunlar var. Hani Elden Ring, işte Dark Souls oyunları ya da Baldur's Gate, bunları eğer oynamak isterseniz yine almanız gerekiyor. Ama bunun haricinde birçok büyük yapım çıktıktan bir iki sene sonra kataloğa geliyor. Süreli olarak da olsa hani bazıları 6 aylığına geliyor, bazıları 1 seneliğine geliyor. Artık o anlaşmaya göre değişiyor. Ama pek çok büyük oyunu oynama imkanınız var. Hele ki yeniyseniz zaten hani birkaç sene oyun almanıza bile gerek kalmayabilir. Gerçekten katalogda çok fazla oyun var. Ben bayağı inceliyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu 500 kadar oyun varsa katalogda bir 120-150 kadarı bunların arkadaşlar AAA büyük yapımlar. Bir 150 kadarı da aşağı yukarı biraz daha böyle küçük AA diyebileceğimiz oyunlar ve daha aşağı kısımda da işte son kalan 250 oyun, 200 oyunda indie küçük yapımlar ki onlar arasında da çok kaliteli iyi oyunlar var, onu da söyleyeyim. Deluxe'de ise ekstrada olan 500 oyun yine var. Essential'ın aylık 3 oyunu da geliyor. Hem Extra'ya hem Deluxe'e. PlayStation 1, PlayStation 2 oyunları, işte remastered'lar var bahsettiğim gibi az önce. 600-650 oyunluk bir liste var. Her ay bazı oyunlar geliyor, bazı oyunlar çıkıyor. Dolayısıyla oldukça zengin bir kütüphaneye sahip oluyorsunuz. Üçüncüsü, bu biraz daha gözden kaçıyor ama ben indirim videolarını sürekli paylaştığım için yani bahsedeyim. Şimdi bazı indirimler PlayStation Plus'a özel oluyor. Mesela normalde oyun %50 indirimde ama PlayStation Plus'ınız varsa %20 daha indirim alıyor. %10 daha indirim alıyor. %5 değişiyor yani orana göre. Bazen %40 oluyor. Ve o da işte böyle 2000 liralar falan olduğunu düşünürsek bir oyunun bayağı fark edebiliyor. Yani en azından bir 200-300 lira fark ediyor. Tabii oyunun fiyatına bağlı biraz da dediğim gibi. Bunun haricinde biliyorum pek çoğunuz için bu bir artı bile değil ama oyunların deneme sürümleri, özellikle yeni çıkan oyunları satın almadan önce denemek isterseniz ya da merak edip bakmak isterseniz bütün yeni çıkan oyunların gelmiyor deneme sürümleri ama hani baktığınızda pek çoğunun var. Bir baksak aslında ben bir listeye ulaşabilecek miyim? Şuradan bir bakayım. Deluxe'deki oyun deneme sürümlerinde görmüş olduğunuz oyunlar var. İşte A Plague Tale gibi, Baldur's Gate 3 var mesela. Bu senede çıkan pek çok oyunun 1 saatle 4 saat arasında bir deneme sürümü buraya eklenecek. İşte Last of Us Part 2 Remastered var. Lord of the Rings Gollum var ki berbat bir oyun. Bunlar da arkadaşlar işte Remastered'lar, PlayStation 1 ve 2 oyunları. Burada çoğu oyun çok belki zaman ayırmaya değmeyebilir artık 2025 yılında ama mesela Beyond Two Souls bence oynanabilecek güzel bir oyun. Dino Crisis mesela, Legacy of Kain vardı önceki sayfada. Bunlar benim PlayStation 1 döneminde falan çok sevdiğim oyunlar ama mesela Dino Crisis'i tekrar oynamak istediğimde yapamadım. Yani kontrolleri falan inanılmaz zor geldi. Hem keyif de almadım, öyle bıraktım.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. PlayStation 1-2 oyunları evet belki oynamazsınız ama mesela God of War 3 Remastered halen daha oynasanız bence keyif alacağınız çok güzel bir oyun. Hatta yani en iyi God of War oyunlarından bir tanesi. PlayStation Plus ile ilgili düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Hem indirimi haber vermek istedim hem de üzerine birkaç şey söylemek istedim. Bugün başladı, yani 14 Şubat'tan 26 Şubat'a kadar bu indirimden yararlanabiliyorsunuz ve son olarak tekrar söyleyeyim, bence buradaki en mantıklı paket Deluxe paketi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.